Şimdi yine ben herkese, bütün beni dinleyenlere, seyredenlere sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kanalıma abone olmuşsunuz. Böyle likelayın, abone olun, beni sevin. Şimdi sizlere bugün su böreği yapacağım. Su böreği yapmasını herkes bilir herhalde. Un, süt, tuz, bol yumurta. 32 yumurta kırdık. Yumurtayla açtık yani. Hiç su yok içinde. Öyle güzel oldu. Böyle hamurları böyle herkes her yapmasını biliyor öyle böyle kut kut yapıyorsun. Anlıyor musunuz? Böyle açıyorsun. Böyle. Su böyle kız bana de çekti. Hep hamuru çektik de biraz beni de görün. Bugün kameraman eşimdir. Kendisi yani fotoğrafçılık mezunudur. Çok güzel çekiyor. Görüyor musunuz? Böyle yavaş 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 açacaksınız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir mevzu var. Onu herkese anlatayım. Çünkü hamur ne kadar güzel olursa o kadar güzel börek oluyor. Onun için hamurunuza çok dikkat edin. Hamurunuza çok dikkat edin. Böyle hızlı hızlı yapın, hızlı hızlı yapın, böyle açın. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Biz ne yapıyorum ben hamuru yaparken dinlendiriyorum. Dinlendiriyorum. Ondan sonra kaynar suya koyuyorum. Ne zaman dinlendirmezsen yaparsan o hamur suyun içinde darmadağın oluyor. Hiç lezzet olmuyor, güzel olmuyor. Gördüğünüz gibi hamur çok rahat açılıyor, çok da güzel açılıyor. Böyle arada unlayın çünkü unlamazsanız böyle oklavaya yapışıyor, çirkin oluyor. Ben diyorum ki böyle ha 32 yumurta dedim de hanım beni uyardı, dedi ki deseydi ya kaç tepsi yapıyorsun. İki tanesi kıymalıdır, iki tanesi peynirlidir. Vallahi elim çok lezzetlidir. Herkes çok beğeniyor. Böyle böyle. Ben bunu anamdan öğrenmişim. Vallahi billahi anamdan öğrendim. Ben ilkokula gidiyordum. 5'e gidiyordum. İlkokul 5. Bir baklava açarım. İnan Allah'ın kuluysanız yani. 5 yufka üst üste. Sonra ilerlettim. 10 yufka üst üste. Elə bir açardım böyle bakın parmaklarınızı görün. Elə lezzet. Pardon. Elə ince açardım. Şimdi böyle ben de bunu çok seviyorum. Daha doğrusu yemeği çok seviyoruz biz ailece. Zaten kilomuzdan da bellidir. Herkes diyor ki valla Fuat Bey siz yapıyorsunuz biz çok beğeniyoruz.
Aynı benim gibi oluyorlar, kilolu kilolu. Böyle böyle hızlı hızlı açmanıza hiç gerek yok. Biz emekliyiz zaten, işimiz nedir? Boş oturuyoruz. Evde otururken böyle su böreği yapıyoruz. Yaprak sarıyoruz. Kabak tatlısı çok güzel yapıyor. Bir gün yapacağım, göreceksiniz. Vallahi böyle kum gibi, tabii kabağındandır, biz bahçede yetiştirdiğimiz için. Öyle lezzetlidir ki böyle ağzı da kum gibi dağılıyor. Bu börek ana. Ha benim bir ablam var, der ki Fuat'cığım börek, bu su böreğin ilacı yağdır. Ha. Hakiki zeytinyağı, hakiki tereyağı koyuyorsun. Anam bir lezzetli. Yiyin de görün inşallah. Şimdi biz devam ediyorum. Ben çekimler devam edecek yani sonuna kadar seyredeceksiniz. Tamam. İşte böyle az bir şey kalmış. Böyle bu kadar büyüklük yeterlidir. Her zaman diyorum yani yufkan güzel olacak, sert olacak, güzel olacak. Zaten biliyorsunuz her şeyin serti seviliyor. Şimdi böyle yapıyorsun. Bak kameramacım çok güzel çek. Şey de görsünler. Nerede yapıyoruz, nasıl yapıyoruz görsünler. Şimdi böyle çarşafların altında seriyorum. Böyle görün. Böyle kenara koyuyorum. Böyle açıyorum. Bu amaç nedir? Yufka kurumasın. Anladınız mı? Şimdi hamur açma işleri bitti de şimdi şeyde bak hemen de yırtığı gösteriyor ya. Neyse. Bu bir tane olmuştur, kazadır. Ele olur. Şimdi gelin bakın. Suya tuz atıyorsunuz. Böyle güzel bunu hemen atıyorsunuz içine. Fazla durdu mu dağılıyor. Fazla durmaması lazım. Ne yapacaksın? Bir haşlıyorsun. Soğuk su olacak. Tamam mı? Soğuk suya güzel böyle böyle. Suyunuz çok soğuk olsun ki yani yufkalar dağılmasın. Anlıyor musunuz? Yufka dağıldı mı valla çok çirkin oluyor. Ben hiç öyle şey sevmiyorum. Şimdi böyle suda aldım, dağıttım, açtım. Bir kısmı yapışmıştı. Onu açtım. Şimdi bak burada biraz yapışmış var. Bunlar yapışmış olanlar neden? Ya unlu kalıyordur. Ununu silmiyorsun. Ondan oluyor. Anlıyor musunuz? Böyle. Böyle yavaş yavaş sakin bir şekilde tepsimize diziyoruz. Yalnız bu son şeyler biraz bilmem nasıl oldu bilmiyorum. Yani böyle yapıştı biraz herhalde. Ama neyse ben hepsini hallettim. Gördüğünüz gibi. Ha ya unuttunuz bana fırını açmam lazım. Fırın biliyorsunuz 180 derece açacaksınız. 180 derece.
Bir de fonlu. Isınsın o. Çünkü az kalmış. Arada kıymayı koydum, siz görmediniz. O arada bizim elektrikler kesilmişti, karanlıktı. Onun için göremediniz siz. Kıymayı yaptım. Soğanla güzel kavurdum. Bak size bir püf noktası da öğreteyim. Kıyma, dana kıyma alıyorsunuz. İçine biraz da kuzu katıyorsunuz. Koyun kıyması, koyun eti kattırıyorsunuz. Elə çok lezzetli oluyor. He. Böyle. Bak yağı da görün. Yağı da görün yani bu tereyağı. Bak renge bakın Allah aşkına ya. Şunun rengine bakın. Alt kat benim ahırımdır. İneklerim vardı maşallah. Ben hepiniz maşallah deyin. Çünkü çok göze geliyor. Valla elə göze geliyor. İnsanların gözü mü açtır nedir? Hep nazar ediyorlar. Onun için maşallah deyin. Böyle güzel bol yağlayın. Tamam. Ondan sonra şimdi son bir yaprak kaldı. Ha, kaç yapraktır? 12 yufkadır. 12 yufkadan yaptık. Bu bir tepsidir. Yani 4 tepsi ne yapar? 12 çarpı 4 yani 48 tane yufka açtık. Evet, son üçüncü tepsiyi bitirdim. Şimdi fırınım kızmıştır. Şimdi fırına atacağım. Son tepsi var. Bir tepsi daha yapacağız Allah nasip ederse. Şimdi bunu sizin yani görün güzel ne kadar lezzetli olmuş görüyorsunuz. Zaten gerçi lezzet anlaşılmaz da ama böyle fırının da böyle orta gözüne koyuyorsun, böyle anlıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen tatlandır ya Rabbim inşallah, lezzetlendir. Fatma anamızın eliyle yaptım. Allah'ım yiyenlere şifa versin inşallah. Ben yaptığım herkese afiyet olsun. Son tepsimi gördü. Son tepsiyi de bitiriyorum. Şimdi altı yufkasını koymuşum. Öncekinde size kıymayı koyduğumu gösterememiştim. Şimdi diyorum ki bunda kıymayı da çekeyim siz, yani bu tepsi normalde altı yufkanın üstüne kıymayı seriyoruz. Kıymayı güzelce seriyor. Bol bol yapın. Ne kadar her şeyi ne kadar güzel yaparsanız, bol koyarsanız lezzeti o kadar güzel oluyor. Anlıyor musunuz? Onun için bol yapın. Her şeyin güzeli olsun. Az yapın, öz yapın ama bol yapın, güzel yapın. Kameraman şu fırını da göster. Bak ne kadar kabarmış görmüşsün. Hepsi görsünler. Yani bu nedir? Lezzetten kaynaklanıyor. Anlıyor musunuz? İşte böyle. Heh. Bundan sonra şimdi bir alt yaprak daha bunun üstüne koyacağız. Ondan sonra bu da ne olacak? Fırına atacak. O zamana kadar o çıkar. Bunu da atacağız. Güzel kızartacağız. Çok severim. Ben su böreğini çok severim. Ve iddia ediyorum bu yaptığım börek böyle lezzetten yenilmiyor. Yani o kadar güzeldir.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kızarmıştır. Şimdi fırınımızı yavaşça açıyoruz. Buhar var. Hemen suratınıza gelir buhar. Çok dikkat edin. Bakın nar gibi kızarmış. Maşallah maşallah. Şimdi bunu buradan alalım. Elimde yanmasın kız, yanar elim sonra Allah korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen lezzetini artır ya Rabbim. Görüyorsunuz ne kadar güzel olmuş. Yani bugün size su böreği yaptım. İlk programımızda, kanalımızın ilk programı, ben ismini bilmiyorum. Fuat'a dair hayat mıdır bir şeydir. Kardeşim iyi biliyor onu. Ben onu öğrenirim. Bir dahaki programda inşallah baştan sona anlatırım size. Size çok teşekkür ediyorum. Yine saygılarımı gönderiyorum. İstiyorum benim kanalıma da abone olun. Bol bol beğeni alın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlara seyrettirin. Bak görüyorsunuz su böreği nasıldır, güzeldir. Hadi Allah'a emanet olun. Yarın görüşelim inşallah.